Önce Dede Ağaç'tan bahsetmemiz gerekir. Şimdi Dede Ağaç çok önemli ölçüde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ileriye doğru yapacağı harekatı önleme amaçlı bir yer olarak görmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin Yunanistan'a sınırı olan yer malumunuz Trakya. Oradan ileri bir harekat yapacaksanız Dede Ağaç'tan geçmek zorundasınız. Çünkü Dede Ağaç bir boğaz, onun kuzeyi tamamen dağlık ve ormanlık, zırhlı araçların harekatına müsait değil. Yani zırhlı harekat yapacaksanız mutlaka Dede Ağaç'tan geçmek zorundasınız. Amerika Birleşik Devletleri bunu bildiği için Türkiye'nin harekatına mani olmak için en çok çekindiği Amerika'nın Türkiye'nin kara kuvvetleridir. Çünkü Türkiye'nin kara kuvvetlerinin malzeme silah teçhizatının %95'i Türkiye'de imal edilmektedir. Ve Türkiye'nin asker sıkıntısı yoktur. Efendim seferberliğe bile ihtiyaç yok. Türkiye'nin asker sıkıntısı olmayan bir ülke olduğunu herkes biliyor. Fevkalade eğitimli bir kara gücüne sahiptir. Şimdi bunu önlemek için ne yapmak lazım? İşte Dede Ağaç'ta limanı aldı. Ne kadar? 1000 dönüm. Efendim arkasından kuzeyinde havaalanını aldı. Ne kadar? Efendim 3000-4000 dönüm. Onun arkasında 6000 dönümlük yeri de aldı atış sahası olarak. Ne yaptı? Aşağı yukarı işte 10.000 dönümlük bir yer aldı. Bu ne? Efendim Türk zırhlı araçlarının geçme ihtimali olan boğazın kapatılması. Aynı zamanda biliyorsunuz, söylememe gerek yok, Dede Ağaç'a gelmeden önce Meriç'i geçmede sıkıntı çekilsin diye duvar örüldü. Çelik duvar, içinde muhtemelen zırhlı araçların paletlerini attıracak şekilde kazıklar var. Yani o göçmenler falan için değil, 5 metre yüksekliğinde zırhlı bir şekilde yani korunmaya alınmış bir duvar. Arkasından da hendek açılması 35 metre efendim ve 7 metre derinliğinde. Şimdi gelelim, bunu niye söylüyorum? Yani Türk Kara Kuvvetleri bu noktada sıkıntıya düşeceği bildiği bir harekatı o bölgede yapmaması gerektiğini düşünüyor onlar. O zaman diyorlar ki o zaman efendim hangi adalara harekat icra edebilir? Kendilerine göre seçtikleri ada işte Midilli ile Sisam. Ha, niye öyle? Bakın Midilli'nin haritada gösterirseniz Midilli kucaklanmış bir adadır.
Gelir şimdi.
Yani Midilli kucaklanmış bir ada ne demek? Dört tarafı, üç tarafı sarılmış bir ada demek. Dolayısıyla onlar diyorlar ki eğer efendim kara harekatı yapılacak ise Türkiye'nin alacağı adaların başında o Yunanlıların ben düşüncesini söylüyorum. Yani Amerikalıların daha doğrusu Midilli Adası ve Sisam Adası olur diye düşünüyorum. Ve bunlar öyle düşündükleri için de bu adaları takviye ediyorlar.
Hı. Peki.
Olay bu kadar basit.
Hı hı.
Bunu ne fırsat olarak görüyorlar?
Hı.
Efendim Ukrayna Savaşı. Ukrayna Savaşı nedeniyle biliyorsunuz daha önceden hani Ukrayna Savaşı yokken bile Dede Ağaç'a başlamıştı bir yığın yığınak. Efendim o yığınakta aşağı yukarı 1100 civarında M1117 bu taktik tekerlekli efendim araçlardan, zırhlı araçlardan 1100 civarında vereceğini, hibe edeceğini söylemişti. O da değeri 1 milyar doların üzerinde. Şimdi bunları işte mümkün olduğu kadarıyla Türkiye'nin harekat yapma ihtimali yüksek olan adalara karşı kullanılmak üzere değiştiriyorlar.
Evet.
Tabii ki eskileriyle değiştirilme doğrudan yapılmakta olduğunu görüyoruz. Hatta bunu daha ilavesi bile olabilir. Yani bu şimdi <laughs> 41 tane geldi de o kadarla kalacak manasında görmüyorum ben. Bunun yanı sıra efendim Sakız'ı, Sömbeki'yi, aynı Sömbeki de üç tarafı tamamen çevrilmiş bir adadır. O Simi de denebilir işte, malumunuz o Simi diye de geçiyor. Sömbeki de Türkiye tarafından efendim tamamen etrafı çevrilmiş bir adadır. Bu adaları da takviye edeceğinin bir işareti bu olay. Şimdi şunu da söylemek isterim. Bu adalardaki efendim tek askerin silahı bile Türkiye tarafından takip ediliyor. Ne zamandan beri? Bunun takibi 1963'te Kanlı Noel'de Kıbrıs'ta 350 Türkiye efendim Türk insanını soykırıma uğrattıkları dönemden beri. 1963. Ondan sonra yine Yunanistan'la savaş noktasına geldiğimiz 64, 67, 74'ü zaten biliyorsunuz. Yani Türkiye çevresindeki adalardaki bütün olayları takip ediyor. Bütün efendim tek silahı dahi, askerin tek silahını dahi takip ediyor. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama burada şu anda işte Amerika'nın desteğini almış bir efendim Yunanistan var. O ortamdan yararlanmaya çalışıyor bugünkü ortam içerisinde. Bunu görmeliyiz. Efendim işte bir şekilde Rusya'nın Ukrayna ile savaşı da bahane edilerek bir kısmı diyor ki işte buradaki M117 eskiler ondan sonra bir şekilde Ukrayna'ya gidecek falan filan diyorlar ama Ukrayna'ya zaten Amerika Birleşik Devletleri oldukça yüksek miktarda gelişmiş silahları da veriyor. O zaman şunu söylemek istiyorum. Yani bu 1963'lü yıllarda falan bu şekilde açık açık efendim götürebilir noktada değildi. Yani efendim oradaki mesela efendim piyade tugayını yok efendim oranın mahalli güvenliği falan görüntüsünde göstermekteydi. Yani Midilli'de tugayı vardı biliyorduk ama efendim hafif silahları vardı. Hafif silahlar da efendim işte oranın mahalli efendim bir şekilde silahlı gücü şeklinde gösteriliyordu. Polis gücü şeklinde gösteriliyordu. Bu 1963'ten beri silahlanmada böyle açık açık efendim Türkiye'ye karşı bir hareketini çok kolay görmüyorduk. Yani onu o şekilde değerlendirmek lazım. Mümkün mertebe bu konuda dikkatli olmak lazım. Hatta bizi 2004 yılında Avrupa Birliği'ne şikayet ettiler. Avrupa'daki efendim Yunanistan milletvekilleri efendim Gökçeada ile Bozcaada silahlandırılıyor diye kendileri efendim bütün adaları her neyse silahlandırmaya kalktıklarında bir olay olmuyor da efendim bu şekilde Avrupa Birliği'ne bizi şikayet ettiler. Tabii ki bu konularda çok dikkatli olmak lazım. Uluslararası ortama bunların hepsini sunmak lazım. Hangi adaların da kime ait olduğunun altı çizilmiş. Yani 12 adalar ve Rodos adasının çevresindeki adalarla ilgili olarak İtalyanlarla yapılmış olan anlaşmaya göre, Uşi Anlaşması'na göre efendim kırmızı çizgiyle çizilmiş olanlar İtalyanlara ait, çizilmemiş olanlar Türklere ait. Biz bunların hepsini biliyoruz efendim. Yani hiç kaçamağı yok. Hatta şu gün dahi Rodos ve 12 adalar hala efendim hukuki olarak devredilmiş Yunanistan'a sayılmaz.
Evet.
Biz bunu dergilerimizde de yayınladık. Neyse şimdi ismini propaganda olmasın diye söylemiyorum. Dergilerimizde de yayınladık. Bunu gayet iyi biliyoruz. Uşi Anlaşması'na göre efendim malumunuz İtalyanlara geçici süreyle devredilmiştir. Osmanlı Devleti'nden başkasına, İtalyanlar çekildiğinden itibaren Osmanlı Devleti'nden başkasına devredilemez şeklinde bir anlaşmayla İtalyanlara devredilmiştir 1912'de.
Şimdi efendim 47'de tamamen gayri hukuki bir şekilde Yunanistan'a bu adalar verilmiştir. Kabul edilecek bir ortamda değildir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Benim anne sülalem Rodos ve Girit Fatih'idir. Evladı Fatihan'dır. Oralardan geri dönüp gelmişizdir. O nedenle tarihini çok iyi biliyoruz ve 12 adalarla Rodos adası halen hukuki olarak Türkiye, efendim Osmanlı'nın varisi olarak bu adaların sahibi Türklerdir, Türkiye'dir. Bu tamamen Türkiye'nin NATO içerisinde olması, yani müttefiklik falan konuları tamamen siz eğer NATO'nun kiminle savaştığına veya kiminle gerginliği varsa ona karşıysa Türkiye, o zaman müttefiktir Türkiye. Onun dışında Türkiye'nin kendi menfaatlerini korumaya kalkması halinde müttefik değildir. Bunu böyle bilinmesi gerekir. Efendim boyuna biz NATO'nun içindeyiz. Ya NATO'nun içinde olsan ne olur, olmasan ne olur? Yani buradaki olay şu. Batı, tabii ki çoğu NATO ülkelerinin Batı ülkeleri olduğu için söylüyorum. Ve birçoğunun da işte genelde Hristiyan kulübünde olmaları nedeniyle Türkiye'ye, Türklere karşı bakış açıları malumunuz. Bu konuda yapılacak çok fazla bir şey yok. Siz sadece tespit ettiklerinizi uluslararası ortama yayacaksınız. Yani bu uluslararası ortama yaymanın bakın etkisini hemen gördük. Nerede gördük? Bakın Miçotakis'in Birleşmiş Milletler konuşmasında ne kadar geri adım attığını gördük. Yani daha evvel böyle köpüren efendim işte Amerika Birleşik Devletleri'nin kongresinde olmadık şeyler söyleyen Miçotakis ne yaptı? Geri adım attı. Çünkü Birleşmiş Milletler'de sadece Amerika Birleşik Devletleri yok. Diğer devletler de var. Türkiye'nin efendim gerçekleri ortaya koymasından bir şekilde yararlanan devletler de var. Türkiye'nin iyi ilişkiler içerisinde olduğu devletler de var. Onu gördüğü için Miçotakis Birleşmiş Milletler toplantısında efendim Amerikan Kongresi'nde yaptığı konuşmayı yapmadı.